Olmaz. Haydi Eymen, çık bakalım denge tahtasında yürü. Bana tutunmuyorsun. Evet, hadi sen yap. Olmadı Eymen, hayır. Olmaz Eymen. Olmaz. Bak
Ben flüt çalan çocuğu istiyorum. Ver bakalım. Tak tak tak. Hayır olmaz. Masa. Alkış. Sen de yap. Yap bakalım. Hayır.
Çok güzel Eymen, harikasın ya. Güzel yapıyorsun sen ya. Çok güzel. Hadi bakalım Eymen. Çok güzel. Süpersin Eymen. Çok güzel. Sev abi. Evet, seviyoruz. Şimdi cici yap bakalım. Aferin. Bir de kocaman sarıl. Harikasın.